Evet, konuklarımız var. Ali Yalçın, Eğitim Bir Sen Genel Başkanı, Ankara stüdyomuzdan karşımızda olacak. Kamuran Karaca, Eğitim Sen Genel Başkanı, o da İstanbul stüdyomuzda. Her ikiniz de hoş geldiniz. Şimdi dedik ki işte manşetimizde liselerde ne oluyor? Ali Bey, önce sizinle başlayalım ve biraz da konuyu daha net anlayabilmek için isterseniz İstanbul Erkek Lisesi, yani olayın başladığı liseden başlayalım. Nedir sorun? Sizin aldığınız bilgiler neyi gösteriyor örneğin? Neyle karşı karşıyayız?
<clears throat> Burada öncelikle lisede bir öğrenci hareketi olarak ifade edilen şeyin öğrenci hareketi olmadığını, organize bir hareket olduğunu, bunun da dışarıda pişirildiğini ve bunu pişirenlerin metinleri de yazarak okullarda benzer görüntüleri vermek için senkronize bir çalışma yürüttüğünü baştan ifade etmem lazım. Dolayısıyla oradaki hadise, okuldaki hadise öğrencilerin tepki göstermesinden ziyade öğrencileri dolduran masum öğrencileri, yaş itibariyle daha velayetleri ailelerinin üzerinde olan öğrencileri bu anlamda kullanmak isteyen, buradan yeni bir dalga oluşturmak isteyen bir yaklaşım var. Bunun arkasında da belli odaklar, belli sahipler var. Dolayısıyla oradan başlatılıp sonra 365 lise diyerek lise sayısında kabarık göstererek Türkiye genelinde bir dalga oluşturulmak isteniyor ve tıpkı üniversitelerde önceden yaptıkları gibi geziye atfen yeni bir gezi arayışıyla öğrencili boyutuyla liselere kadar indirmeye çalışan bir yaklaşım söz konusu.
Peki
Burada belli bahaneler üretiliyor ve o bahaneler üzerinden oturtuluyor. Çünkü bu okullar tabiri caizse kendileri açısından kotarılmış.
Ali Bey, isterseniz burada araya gireyim ve size bir soru yönelteyim. Şimdi Ankara'dan olunca biraz zor oluyor bu tür bağlantılar ama şimdi dediniz ki bahaneler, yani şunu mu söylüyorsunuz?
Buyurun.
Diyor ki İstanbul Erkek Lisesi öğrencileri, okul yönetimi kültür etkinliklerimizin haftasına davet edilen yazar ve şairleri politik görüşleri nedeniyle engelliyor diyor. Kız öğrencilere müzik etkinliğinde pantolon giyme zorunluluğu getirildi diyor. Köklü etkinliklerin içerikleri sulandırılıyor diyor. Siz öğrencilerin dile getirdiği bu sebepleri birer bahane olarak mı görüyorsunuz? Bunların karşılığı yok mu? Bunlar yaşanmadı mı? Bu konuda herhangi bir araştırma yaptınız mı? Ne bileyim, öğrencilerle, velilerle, okul yönetimiyle konuştunuz mu mesela?
Kesinlikle orada önceden bir defa bir öğretmen arkadaşın toplumun değerlerine ilişkin yaklaşımı ve kamuoyuna yansıyan bir tarzı tavrı nedeniyle yapılan soruşturmada görevinin değiştirilmiş olması dolayısıyla okul içerisinde bir iç örgütlenme var. Dolayısıyla bu iç örgütlenme şu an mezuniyet töreni esnasında çocukları güdüleyerek, motive ederek, dolayısıyla okula ilişkin o yorumlar da öğrencilerden ziyade okul içerisindeki bazı öğretmen yapılanmasının Ortaya koyduğu tarzlar ve tavırlar. Dolayısıyla istiyorlar ki bu okullarda Nurettin Topçu gibi önemli bir kıymet anılmasın. Dolayısıyla maarif davamız diye Türkiye'de bütün entelektüel kesimin yakından tanıdığı Nurettin Topçu gibi birileri bu okullarda anılmasın. Başka değerler, Necip Fazıllar anılmasın, Mehmet Akifler anılmasın. Dolayısıyla okulları bu anlamda kendi ideolojik düşünceleri için, dar kalıplar için konumlandırmaya çalışanlar öğrenciler üzerinden masum bir talep olarak bunu kamuoyuna sunmaya, daha sonra da diğer liselerden karşılık oluşturarak bunu bir dalgaya çevirmeye çalışıyor. Aslında buradaki temel mesele bir yazarın Bir Gün Gazetesi'nde gericiliğe karşı mücadele ederken bu olayı, öğrencilerin bu hadisesini isimlendirerek Gezi Haziran direnişiyle geçtiğimiz haftaya damgasını vuran liseli protestolar arasında bir süreklilik ilişkisi söz konusu diyerek aslında bunun yeni bir gezi arayışı için bunu öğrenciler boyutuyla liselere kadar indirmek için senkronize bir hareketten bahsediyoruz.
Peki. Peki Ali Bey, bunu...
Dolayısıyla olayı işte parasız eğitimden bahsediyoruz. İmza atan okulların arasında özel Koç Lisesi var. En paralı okullardan birisi. İsimler bazı okullar ifade ediliyor. Bu okullar, bizim bununla alakamız yok. Nasıl geçti bilmiyoruz. Belki bir tane öğrenci ben de destekliyorum dediyse okulun adı verilmiştir diyor.
Peki Ali Bey, şu ana kadar aslında
Dolayısıyla burada bir dalga oluşturulmak isteniyor.
bu olaya nasıl yaklaştığınızı, genel hatlarıyla nasıl yaklaştığınızı çok net bir şekilde anladık. Şimdi süremiz de kısıtlı olduğu için bir konuğumuz daha var. Eğitim Sen Genel Başkanı Kamuran Bey. Dilerseniz bu noktada bir ona döneyim. Sonra tekrar size döneceğiz. Evet, diyor ki Ali Bey, organize bir hareket dışarıdan başlatıldı. Yeni bir gezi hamlesi. Sizce?
Evet, liselerde öğrencilerimiz son dönemde yaşadıklarına, eğitimin dışındaki dayatmalara tepki göstermek amacıyla bugün Türkiye'de 9 ili geçmiş, 30 okulu da geçmiş. Bu sayı katlanarak da artacak gibi görülüyor. Tepki açıklamaları yapılıyor. Bir kere şunun altını çizmek gerekiyor. Liselerde örgütlenme ya da bu tür bildirileri okumak için çocukların bir araya gelmesi süreci, çocukların yaptığı açıklamalara da bakıldığında aslında biz hiçbir kuruma, yapıya, siyasi partiye, siyasi örgütle bir bağlantımız yok diyor. Bunu derken de masumane liselerin içinde bulunduğu durumun da ötesinde bir kaygıyla yapıyorlar. Gerçekten buna saygı duymak lazım. Çünkü bu bildirileri okuyan çocukların örgütlenmesi siyasi partiyle, siyasi kurumlarla bağlantısı olmayabilir. Ama bütün Türkiye bilmeli ki liselerde, hatta ortaokullarda çeşitli cemaatlerin, tarikatların, derneklerin abi abla üzerinden örgütlendiğini, bunların tutumlarının, davranışlarının örgütlü olduğunu, eylem ve etkinliklerin içerisinde zaman zaman Birlikte organize şekilde katıldıklarını biliyoruz. Ama bu çocuklar açıklamalarında buna da dikkat eden yerden gerçekten saygıyı hak ediyorlar. Durum nedir? Eğitimde öyle bir noktaya gelindi ki özellikle eğitimde gericileşme, laik eğitimden uzaklaşma, siyasi bindirme, ideolojik bindirme liselerde uygulamalarla karşımıza çıkmaya başladı. Çocukların bildirilerini okuduğu gibi çağdaş eğitimi, laik eğitimi savunan yazarlar, düşünürler, bunların vereceği söyleşiler, paneller, bunların kitapları, bu tür yaklaşımların ki aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın da yaklaşımı olması gereken mevcut yasalar yönüyle bakıldığında bu değerlendirmelerle ilgili büyük baskılarla karşılaşılıyor liselerde. Çocuklar örneğin dini vakıfların, cemaatlerin, tarikatların temsilcilerinin verdiği konferansları dinlemeye, etkinliklere katılmaya zorlanıyor. Hatta kız erkek öğrencilerin işte başlarını kapatması, hatta kız erkek öğrencilerin ayrı sınıflarda okutulması, hatta sabahçı öğlenci devre olarak ayrıştırılması gibi tartışmaların yapıldığı sürece tanık oluyoruz. Bunun karşısında öğrenciler farklı bir talepleri var. Bu siyasi dayatmalardan vazgeçilsin. Gerçekten hem öğrenciler kendileri yönüyle hem ülkenin ihtiyaçları yönüyle çağdaş eğitim normlarının olduğu, artı ona dönük teknolojinin kullanıldığı eğitim fırsatları yaratılsın, bu zorlanmasın isteniyor. Yaptıkları açıklamalar da bu yönüyle haklı açıklamalar, haklı tepkiler. Okul müdürleri özellikle burada onun altını çizmek gerekir. Son 4 yılda okul müdürleri neredeyse bir tek sendikanın üyesi olanlar arasından seçiliyor. Ne yazık ki bu arkadaşlarımız da eğitimin gerçek ihtiyaçlarını tespit etmekten çok siyasi ideolojik bindirmelerin bir temsilcisi gibi hükümetin bir bakımıyla da Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatın da dışına çıkarak yapmak istedikleri uygulamaları hayata geçirmek konusunda rol almış görünüyor.
Şimdi peki genel olarak eğitim politikalarıyla ilgili tartışmanın ve ayrışmanın aslında bu liseler meselesinde de önümüze geldiğini görüyoruz. Bu nedenle hani daha çok liselerde ne olduğunu anlamak üzerine ben devam edeyim Ali Bey sizinle. Şimdi nereden başladı? Türkiye'nin en iyi okulları diye bildiğimiz yerlerden başladı bu tepkiler. Ve burada geçen sene yapılan bir değişiklik var. Proje okul meselesi ve Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki 11 okulu ben proje okul Olarak proje okul kapsamına alıyorum dedi ve bunların yöneticilerini Milli Eğitim Bakanlığı kendisi atadı. Oysa bugüne kadar işte vakıfların, işte bu mezunların vakıflarının görüşleri alınır, belli sınavlara tabi tutulur bu okulların idaresine getirilen isimler. Ama şimdi Milli Eğitim Bakanlığı atıyor. Dolayısıyla bu okullarda örneğin bu değişiklikten önce bu tür tepkiler yoktu. Siz bu açıdan baktığınızda bu düzenlemenin doğru bir düzenleme ve amacına ulaşan bir düzenleme olduğunu söyleyebiliyor musunuz? Yoksa burada bir takım noktalarda yanlışlıklar yapıldı mı sizce?
Kamuran Bey özellikle meselenin idari boyutuna dikkat çekerek aslında tam da benim söylemek istediğimi teyit etmiş oldu. Burada yazılan bildiriler, bildirilerdeki nefret dili, bildirilerdeki okul idarelerine ilişkin, okul uygulamalarına ilişkin bazı okul içerisinden yönetici ve öğretmen merkezli değerlendirmelerin nasıl öğrenciler alet edilerek, çocuklar istismar edilerek kendi hazımsızlıklarını, yetersizliklerini nasıl bunun üzerinden sunduklarını teyit etmiş oldu. Çünkü yayınlanan bildirilerde bakın dikkat çekiyorum, başörtüsünün liselerde serbest olması. Bunlar istiyorlar ki, Eğitim Sen istiyor ki anneler açık öğretim sınavına başörtülü girmesin. Dava açanlar kendileriydi. İstiyorlar ki çocuklar okullara başörtülü girmesin. Üniversite kapılarında yine sürünmeye devam etsinler. Bunu istiyorlar. İmam Hatip okullarının sayısındaki artış diye kendi söylemlerini, kendi sendikal yaklaşımlarını çocuklar üzerinden ifade etmeye çalışıyorlar.
Peki Ali Bey, ben tekrar araya gireceğim.
Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler, siyer derslerinin Milli Eğitim Şurası'yla yürürlüğe konmuş olmasından duydukları rahatsızlığı bu bildirilerde dile getiriyorlar.
Kusura bakmayın.
Okullarda çocukların ibadet özgürlüğünün olmasına karşı çıkıyor ve mescitlere karşı cümle kuruyorlar. Kutlu doğum etkinliklerinden bu anlamda rahatsızlıklarını ifade ediyorlar.
Peki Ali Bey, ben bir kez daha araya gireceğim.
Yılbaşı etkinliklerinin olduğu okullarda. Dolayısıyla burada bildirilerde
Ali Bey, rica ediyorum. Bir kez daha araya girebilir miyim? Lütfen. Bir kez daha araya girebilir miyim? Şimdi biz bu haberi yaparken dün 371 lisenin içinde olduğu, o sizin işte ifadeleri okuduğunuz bildirileri bu habere taşımadık. O da tartışılması gereken bildirilerden biri. Fakat biz daha çok bu Türkiye'nin işte önemli eğitim kurumları arasında yer alan ve proje okul kapsamına alınan ve hikayenin başladığı yer olan işte İstanbul Erkek Lisesi, Cağaloğlu Lisesi gibi liselerdeki tepkileri buraya taşıdık ve acaba ne oluyor'yu size sormaya çalışıyoruz şimdi. Dolayısıyla bir kez daha ben sorumu tekrarlayayım.
burada şu.
Proje okul uygulaması buralara yapılan atamalarda neden böyle bir düzenlemeye gerek duyuldu ve Milli Eğitim Bakanlığı sizce bu uygulamayı yaparken herhangi bir hatası oldu mu, yoksa her şey sizin izleniminize göre ve tespitlerinize göre olması gerektiği gibi ilerliyor mu, yoksa herhangi eleştirdiğiniz bir nokta var mı? Bunu sormuştum. Bir kez daha bu soruyu tekrarlamış olayım.
Peki bunu şöyle mi okumalıyız? Bu okullara Milli Eğitim Bakanlığı atama yapamaz. Buraların kotarılmış bölge olarak belli sahipler eliyle yönetilmesi gibi bir düzen mi söz konusu burada? Milli Eğitim Bakanlığı neticede bu ülkede eğitim kurumlarının tamamından sorumlu. Dolayısıyla eğitim müfredatından yönetimine varana kadar, öğretmen sirkülasyonuna varana kadar bu anlamda birinci muhatap ve sorumlu yapıdır. Dolayısıyla buralardaki müdürlük yapan birisi veya müdür yardımcılığı yapan birisi değişmiş bir başkası gelmişse bu onu getiren de Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Onu oradan alan da Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Olayın bu boyutuyla ifade ediliyor olması o zaman şöyle bir noktaya getiriyor işi. Bu okullarda bir özel yapılanma var demektir. Dolayısıyla öğrencileri bunun için alet ediyorlar ve ellerindeki yağlı kemiği kaybetmek istemiyorlar demektir. O zaman iş buraya gider. Ben burada şunu söylemek istiyorum. Eğitim sendikaları eğitim politikalarına ilişkin eleştirilerini açık yüreklilikle ifade edebilirler. Eğitim örgütlenmeleri, dernekleri, vakıflar bu konuda kendi özgüvenleriyle çıkarlar, bunu ifade edebilirler. Ama bunu çocuklara mal ederek, çocukları istismar ederek bunu yapmamalılar. Bu okulların çivisini çıkararak çocuklar toplumda kaos arayışını, yeni bir gezi arayışını liselere kadar, aşağılara kadar çekerek bu konuda velayetleri velilerin üzerinde olan insanlar üzerinden bu kadar işi seviyeye düşürerek bu anlamda kendi ideolojik saplantılarına bu çocukları meze yapmamalılar. Bunları mayının üzerine sürmemeleri gerekir diyorum.
Peki. Peki.
Dolayısıyla Eğitim Sen, benim Eğitim Sen'e ve bu yapılar arkasında olduğunu gördüğümüz ve bildiğimiz arkadaşlara ifade ediyorum. Eğitim Sen Başkanı karşımda olduğu için bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü biz de eğitimin içerisindeyiz ve 400 bin üyeyle Türkiye'nin her noktasında üyesi bulunan Türkiye'nin en büyük eğitim örgütlenmesiyiz.
Çok kısa lütfen.
Eğitim Sen'e tavsiyem şu. Sendikacılık yapacaksanız sendikacılık yapın. Kandil için çalışacaksanız ki eğer çocukları kandil için yönlendirecekseniz, okulların çivisini çıkaracaksanız bunu açık açık ifade edin. Kandil'den okul boykotu çağrısı geliyor. Eğitim Sen ilk alana inen oluyor.
Ali Bey tekrar araya girmek zorundayım.
Serhildan çağrısı geliyor.
Neden?
Eğitim Sen ilk sazı alan oluyor.
Neden girmek zorundayım?
Açılan çukurlara destek barikat ilk onlardan geliyor.
Hemen onu da söyleyeyim. Ankara'dan yayın olduğu zaman bu tür zorluklar oluyor. Ben araya girmekte zorlanıyoruz biz spikerler olarak. Maalesef süremiz de kısıtlı. Bir tartışma programında değiliz. O kadar uzun bir süremiz de yok. Bu nedenle son 1,5 dakikamız. Dolayısıyla şimdi gerçekten son cümleler ve son cümlelerde şu sorunun, peki sizden başlayalım Ali Bey, şu soru.
Ben şunu ifade ediyorum. Açık yüreklilikle
Bugün ne yapılmalı? Peki bugün ne yapılmalı? Çok kısa lütfen. Çünkü Kamuran Bey'e de söz vereceğim. Son 1,5 dakikamız lütfen.
Ne yapılması gerektiğini ifade ediyorum. Bazı sendikalar açık yüreklilikle kendi politikalarını kendileri dillendirmeli, öğrencilerin üzerine sararak, öğrencileri mayına sürerek, öğrencileri politize ederek okulları alt üst etmemeli, okulları karıştırarak, okulları sokağa çekmemeli, yeni bir gezi arayışına yönelmemeli. Veliler ne yapmalı? Veliler çocukları görüş mesafesinden kaybetmemeli, ilgi alanından çıkarmamalı. Yoksa bu anlamda çocukları illegalitenin, paramiliter yapıların kucağına çeken bazı yapılara fırsat vermiş olurlar, onların etki alanına çekmiş olurlar. Milli Eğitim Bakanlığı ne yapmalı?
Peki Ali Bey, çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Milli Eğitim Bakanlığı bu okullardaki olayları incelemeli, kriminalize etmeli.
İnanın.
Dolayısıyla kim buna ön ayak oluyorsa bunlar hakkında gereğini gerekirse yapmalıdır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ali Yalçın. Kamuran Bey, gerçekten süremiz hatta bitti ama son söz olarak sizden de ne yapılmalı bugün?
Evet. Tabii bir kere bu sendikamıza yapılan suçlamalar falan bunlar hoş değil.
Suçlamalar üzerinden tekrar isterseniz, çünkü vaktimiz yok.
Gerçekten bu yapılan açıklamayı kınıyorum. Biz Türkiye'de laik, bilimsel, çağdaş değerlerle eğitim yapılmasını savunan bir sendikayız. Kimseden de emir almayız. Hiçbir siyasi partinin de arka bahçesi, yandaşı, iz düşümü değiliz. Bir kere herkes haddini bilmeli, yerini bilmeli. Kimin nasıl sendikacılık yaptığını herkes görüyor. Bunun altını çizelim. Bu tarz doğru bir tarz değil. Biz alanda emek mücadelesi veriyoruz. Eğitim alanında mücadele vermeyi sürdürüyoruz. Büyümeyle ilgili kısmına gelince sendikamızın üzerinde o kadar baskılar var ki müdürler aracılığıyla, Milli Eğitim Müdürlüğü aracılığıyla, müdür yardımcıları aracılığıyla, biraz önce konuşan arkadaşımızın sendika temsilcileri aracılığıyla, buna rağmen Eğitim Sen 122 bin üyesiyle dimdik ayakta duruyor bütün baskılara rağmen.
Ne yapılmalı?
Kimseden bizim şey alacak bu konuda.
Peki bugün liselerden yükselen bu sesle ilgili ne yapılmalı sizce?
Bugün evet liselere geldiğimizde evet esas mesele bu. Bu liselerdeki çocuklarımıza ideolojik dayatmadan vazgeçmeleri gerekiyor bu arkadaşlarımızın, bu işi yapanların. Proje okullarının müdürlerini değiştirmek, müdürlerini sadece bir sendikanın üyesi hiçbir sınava girmeden torpille atamak, siyasi partinin iz düşümü olarak atamak vicdana sığıyor. Ben buradan bunu soruyorum. Onlar o atandıkları zaman gerçekten eğitim politikalarında, okulla ilgili uygulamalarında gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı'nın mevcut yasaların gereğini mi yapıyor? Yoksa siyasi bir parti gibi çalışıp orada ne diyelim laik ve bilimsel eğitimden okulları hızla uzaklaştırıp tümünü imam hatipleştirmek mi istiyor?
Peki, teşekkür ediyoruz Kamuran Bey.
Mesela bu çocuklarımızın talebini doğru anlamak gerek.
Kamuran Karaca, Eğitim Sen Genel Başkanı teşekkür ediyoruz. Ali Yalçın, Eğitim Bir Sen Genel Başkanı teşekkür ediyoruz.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Bir cümle eklemek isterim.
Hiç süremiz kalmadı. Çok özür diliyorum. İnanın zaten bu tartışma burada bitecek değil. Farklı kuşaklarda, farklı programlarda yine Habertürk ekranında bu konu konuşulacaktır. Ve o zaman yine sizlere ve tabii ki eğitimin diğer bileşenlerinin temsilcilerine söz hakkı verilecektir. Ama biz burada bitirmek zorundayız. Gün ortasının ilk bölümünün sonuna geldik. Saat 14'te devam edelim.